Taksim'in Gezi Parkı'nın bugününe bakalım isterseniz şimdi de. Dün olayların çıktığı meydanda bugün bekleyiş sürüyor. Bugün eylemciler halaylar çekti, şarkılar söyledi. Çevreciler dünkü olayların izlerini silmek için gün boyu temizlik yaptı. İşte bugün Taksim'de yaşananlar.
Çevreciler daha belediye ekipleri gelmeden başladılar çalışmaya. Ellerinde çöp poşetleri, yerde ne kadar çöp, biber gazı kapsülü varsa topladılar.
Olayların ardından göstericiler dün gece Gezi Parkı'nda geçirmişlerdi. Tabii çevrede çöpler yayılmış. İşte o çöpleri de yine kendi elleriyle temizliyorlar. Çöp poşetlerini doldurdular ve şu anda da belediyenin çöp toplama araçlarına teslim ediyorlar.
Madem burayı biz dağıttık, o zaman biz kendimiz topluyoruz.
Eylemlere katıldınız mı?
Evet, katıldım.
Şimdi ne yapıyorsunuz?
Şimdi de temizlik yapıyoruz.
Bir çevrecinin köpeği de temizlik çalışmasına katılınca ortaya bu ilginç görüntü çıktı.
Gezi Parkı'nda ilginç detaylar da göze çarpmıyor değil. İşte onlardan bir tanesi de yiyecek ve ilk yardım açık büfesi. Biraz farklı bir büfe çünkü içinde maskeler, ilaçlar, biber gazına karşılık kullanılan karışımlar ve birçok farklı yiyecek ve içeceği bulmak mümkün.
Ancak provokatörlerse bir kez daha iş başındaydı. Meydandaki inşaat alanından alevler yükseldi. İlk müdahaleyi sağduyulu eylemciler yaptı. Alevler itfaiyenin yardımıyla söndürüldü. Polisin çekilmesiyle binlerce göstericinin girdiği Taksim Meydanı'nda sabah saatlerinde dağılan kalabalık öğleden sonra tekrar toplanmaya başladı.
Saatlerimiz şu anda 3'ü gösteriyor. Göstericiler sabah yağmurun da etkisiyle Taksim'i terk etmişlerdi. Ancak şu anda tekrar meydana gelmeye başladılar ve on binlerce kişi şu anda sloganlarla protestolarına devam ediyorlar. Saatlerimiz 4'e geliyor. Dün bu saatlerde Taksim'de inanılmaz bir gerginlik vardı. Ancak şu andaki görüntü halay ve zurna sesleriyle inleyen bir Taksim.